Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mert, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte FC 25'in en son rebuild'ini yapıyoruz. Son rebuild, bundan sonra FC 26'ya geçeceğiz. Bugün sizlerle birlikte daha önce sağ ayaklarla bir rebuild yapmıştık. Bugün de sol ayaklı oyuncularla bir rebuild yapıyoruz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Haydi videomuza geçelim. Şimdi sol ayaklı oyuncularla kadromuzu kurdum. İşte kadromuz ekranınızda. Kalemizde Courtois var. Yedeği olarak Ederson. Hemen şuradan sol ayaklı olduklarını da galiba görebiliyorsunuz. İşlenecekmişiz. Aynen bakın ayak kısmı yazıyor. Sol ayaklılar. Savunmamızın sağında. Burada da en sıkıntılı yer sağ bek oldu. Sağ bekte çok büyük bir sıkıntı yaşadık. Çünkü sol ayaklı sağ bek yoktu. Burada Guerrero oynuyor. Di Marco veya Alphonso Davies de oynayabilirim diyor ama anladık biz Guerrero'yu koyduk. Stoperde sol ayak çok iyi olmaz her zaman. Bir sol ayak bir sağ ayaklı olması aslında daha mantıklıdır. Daha makuldür ama benim için en azından burada sol ayaklardan yaptığımız için stoper attığımızı belki sıkıntı çekebiliriz. Gerçi en iyi isimleri aldık resmen. Gabriel'le Bastoni var. Gvardiol ve Schlotterbeck de burada. Biraz kadromuzu düzeltmemiz lazımmış ama birazdan düzeltirim. Ben kadromuzu görmenizi istiyorum. En kolay yerlerden biri sol bek. Hernandez var burada da. Yine Di Marco ile Davies oynayabiliyor. Ama sol kanada geçtik. Sol kanada ben Messi'yi koydum ama oyun büyük ihtimal Rafinha'yı oynatacak. Burada aynı şekilde Griezmann oynayabiliyor. Şimdi orta sahamızı düzeltmedik. Şöyle düzeltebiliriz gerçi. Odegaard'ı koyalım buraya. Schlotterbeck de orada oynamaz aslında da. Buraya bir kadromuzu düzeltiriz. Size bir oyuncularımızı tanıtayım. Sağ kanadımızda çok sıkıntı çekmedik aslında. Burada Salah var. Çok gelişirse bence gelişir de. Lamine Yamal var. Saka var. Ve Dembele var sağ kanatımızda. Ofansif orta sahamızda da Foden'la Palmer var. Palmer oynuyor ama belki Foden'ı da alırız. Foden aynı zamanda sağ kanat oynuyor. Yani sağ kanat gözüküyor ama her yerde oynayabilir. Ama biz burada bir Odegaard'dan bahsetmedik size. Orta sahamızda Odegaard var. Biraz sol ayaklı orta saha bulmakta da aslında biraz sıkıntı çektim. Kadromuz burada biraz kısır olmuş ama bunu çözeriz. İleri attığımızda da Haaland oynayacak sol ayaklı. Griezmann'la Dembele'de yedeği. Ama kadromuzu hemen bir küçük düzeltelim. Biraz kadromuzu düzenledim. Yani herkesin artı olduğu böyle bir taktik buldum. Bence çok da iyi oldu. İleride Haaland oynuyor. Messi ile Palmer da ofansif orta saha gibi iş yapıyorlar. Biri merkezi orta saha, gerçi ikisi de öyleymiş. Rafinha kanat, Salah kanat, ortada Odegaard var, oyunu yönetecek. Bence güzel bir taktik oldu. Ben beğendim açıkçası. Taktiğimize güvendim. Yedeklerde yine Foden'ı şöyle değişelim. Tamamdır, bu kadro güzel. Kaydedelim, bu taktik güzel. Takım olarak da Fulham'ı aldık. Şöyle kadro merkezinden bir bakalım oyuncularımıza. Courtois, Ederson, Guerrero, Ve en yüksek reytingli Salah'mış. İkinci sırada Haaland var. En düşüğü de Guerrero ile Guardiola olmuş. Kadroyu Rebuild'e başlamadan önce düzelttim. Bunları tamamen bir temizledim. Kiralık oyuncuları falan tamamen düzelttim. Hepsini hallettim. Şimdi Fulham'ı aldık. Aslında ilk seneden çok bir şey başaramayız. Ligde bir mücadelemiz olacak. İlk senede FA Cup yine Carabao Kupası, Avrupa Liglerinde yokuz. Belki konferansta var mıyız? Yok, konferansta da yokuz bence. Aynen, konferansta da yokuz. İlk sene bir Avrupa Ligi olmayacak. Ben direkt ikinci sene Şampiyonlar Ligi'ne giderim. Sizlere göstermem buradaki hazırlık maçlarını, antrenör alımlarını falan. Ben şöyle direkt Mayıs ayının sonuna doğru gitmek istiyorum. Gerçi bir Avrupa Ligi mücadelesi yok ama ben yine de şimdi son kez bu şekilde ileri sarıyorum. Bundan sonra direkt ileri sarıp izleyeceğim, göreceğim. Çünkü bazı kararlar oluyor. Özellikle FC 26'da çok değişik şeyler çıkmış. Direkt sezon sonuna simüle etmeyeceğim. Sezonu birlikte göreceğiz. Ben şöyle sezonun son maçından bir gün sonra edecektim ama sezonun son maçı da City ileymiş. Gerçekten zor bir grafik var. Acaba ilk maçımız kime ligde? Şöyle geldik galiba. Aynen, Ağustos'ta ilk maçımızda United'la. Çok garip, Manchester'da başlayıp Manchester'da bitireceğimiz bir sezon olacak. Ben kadroma da çok güveniyorum açıkçası. Ve bu sezonun sonunda artık şampiyonluk olması istiyorum. Şampiyonlar Ligi'ne gitmek istiyorum. İkinci sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak istiyorum. Biliyorsunuz bizim reytinglerimizde 80 reyting ve üzeri oyuncuları alıyoruz. Genelde de en iyilerini almaya çalışıyorum. Çünkü reytinglerimiz güzel olsun diye. Avrupa Kupalarının final mücadelelerini ben oynuyorum. Bir takımı görelim, takımla bir maç yapalım diye. Ama bu sezon öyle bir şey olamayacak. İlk hedefimiz ligi kazanmak. İkinci hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Evet, Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak bizim için hep birinci hedefti ama bu sezon şu anlık Şampiyonlar Ligi olmadığı için ilk hedefimiz ligi kazanmak olacak. İkinci olarak Şampiyonlar Ligi'ne gitmek. Üçüncü olarak da gol ve asist kralları çıkarmak. Gol yemeyen maçta kalecimizin birinci sırada olmasını istiyorum. Şimdi direkt birinci sezonun sonuna doğru gitmek istiyorum. Haydi bakalım neler olacak, meraklı içerisindeyim. Sol ayaklı oyuncularla neler başarabileceğiz? Biraz sol ayaklı oyuncular diğer oyunculara ters gelir. Özellikle savunma yapmakta biraz sıkıntı yaşarlar. Ve ben artık birinci sezonun sonuna doğru simüle ediyorum. Haydi bakalım neler olacak. Evet, birinci sezon sonuna geldik. Sağ üstte baktığımda işlerin ortanın biraz daha aşağısında gittiğini görüyorum. Son maçımızda City ile 2-2 berabere kalmışız. Ondan önce de Brentford'la berabere kalmışız. Abi bu son aylarda bir beraberlik başlıyor ama burada bir Brighton'ı yenmişiz. Kupada 4-3 penaltılarda gözüküyor. Ben direkt çıkıp lige bakmak istiyorum artık. Ligde ikinciyiz.
Abi 3 puanla kaybetmişiz yine, yani çok saçma, son ay Liverpool'a şampiyonluğu vermişiz abi. Abi Arsenal 64 puanda, aramızda 20 puan var ama maalesef ilk sezon şampiyon olamadık. Yani şu son haftalara girerken beraberlik bizim çok canımızı sıkıyor. FA Cup'a bakalım. Evet, FA Cup'ı kazanmışız. Penaltılarla Brighton'a karşı 4-3. Birinci kupamızı kazandık. Carabao Kupası'na bakıyorum. Bunda Arsenal kazanmış. Biz yarı finalde Arsenal'e elenmişiz. Biz yokuz ama tabii ki bunlara da bakmak istiyorum. Süper Kupa Real Madrid'in olmuş. Şampiyonlar Ligi daha oynanmamış. Yine Real Madrid Juventus var. Avrupa Ligi'ni Galatasaray kazanmış. Porto'ya karşı bir kere daha kazanmış olmuş. Tabii Konferans Ligi de yine oynanmamış. Ben şimdi çıkıp Lig gol krallığına bakmak istiyorum. Şimdi lig gol krallığına bakıyorum. 3. sıradayız. Erling Haaland var 23 golle. Yani başka kişi var mı? Aşağılardadır. Muhammed Salah var 15 golle. Yani 14. sırada da Palmer var 14 golle. Salah bu ligin bayağıdır bu ligde çok büyük etkisi var ama olmamış derken asist krallığında asist kralı çıkarıyoruz. Palmer 13 asist yapmış 38 maçta. Asist kralı olmuş. Odegaard da burada. Şimdi gol yenmeyen maça bakıyoruz. Courtois 5. sırada. Biraz aşağılarda kalmışız. Bir takım yönetimi diyelim. Oyuncularımızın durumuna bakalım. Haaland 92 olmuş. Messi 82'ye düşmüş. Foden'a verelim formayı. Palmer 89. Salah 90 düşmüş. Yamal'la Saka geliyor. Gerçi Dembele de geliyor denebilir. Abi burada kimi oynattı bilmiyorum. Di Marco'la Davis oynatmış galiba. Buraya Di Marco'yu alalım. Stoperlerimiz 88 olmuş. Odegaard da 89. Hani biraz yükselmiş bazı oyuncularımız ama Messi kötü düşmüş. Bu da çok kötü düşmüş. Aynı şekilde Griezmann da 83'e kadar düşmüş. Kaydedelim. Bunu bir şuradan kadromuza bakalım. Ben geldik. Gol krallığına bakıyorum. Bu Haaland 50 maçta 29 gol bir asist yapmış. En çok golümüzü o atmış. Tam 30 gole etki etmiş. 19 gol 6 asist de Muhammed Salah yapmış. 25 gole de o etki etmiş. 16 gol 16 asist eşitlemiş Palmer. 32 gole de o etki etmiş. Galiba en çok etki eden Palmer olmuş. Rafinha da 14 gol 7 asist etmiş. Şimdi şuradan bakıyorum. Aslında Messi'yi de oynatmış. 41 maçta oynamış ama 1 gol 4 asist yapmış. Biraz etkisiz kalmış. Abi Dembele ile Saka'yı oynatmamış. Özellikle Dembele hiç oynatmamış. Zaten yedek kaleci ederse onu da oynatmaz. Bunu anlayabilirim ama Dembele hiç oynatmamış. İkinci sezonda oynatmasını bekliyorum. Hani ben bu sezonu bu şekilde bitiriyorum artık. Sadece bir kupa kazandık ama Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Benim için önemli olan şeylerden biri de buydu. Artık ikinci sezon kazanmayı düşünüyorum ikisini de birden. Birinci sezonun sonuna geldik. Premier Lig'de ikinciyiz. FA Cup'ta şampiyon olduk. EFL Cup'ta da yarı finalde elendik. Artık bu sezonu bitiriyorum. İlk sezon biraz açıkçası unutmak isteyeceğim bir sezonlardan bir tanesi yine.
Şu son ayda şampiyonluğu vermek gerçekten iki rebuild'leri devam ediyor. Çok sıkıntılı bir şey. Hani biraz beni üzmeye başladı. 2026'da bunların olmamasını diliyorum. Şimdi ikinci sezondayız. İkinci sezonda Liverpool'la bir maçımız var. Final maçı, kupa maçı, Süper Kupa gibi düşünebiliriz bence. Burada yine Premier Lig'de mücadele edeceğiz. Bir kupa maçımız var. FA Cup'ımız var yine. Geçen sezon kazanmıştık. Acaba bu sezon yine tekrar edebileceğiz mi? Carabao Kupamız var. Ve galiba Şampiyonlar Ligi'ndeyiz ama şu an eleme turundalar. O yüzden gözükmüyor. Olsun, Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Evet, şimdi sezon sonuna doğru şöyle geçiyorum. Bu sezon Şampiyonlar Ligi olduğu için ben takip edeceğim. Mayıs'ın 1'ine doğru simüle etmek istiyorum. Bu sezon hem ligde hem de Şampiyonlar Ligi'nde bir şampiyonluk bekliyorum. Finale çıkartsalar yeter, ben kupayı kazanırım. Gol krallıkları artık biraz daha ikinci plana attım. Önceliğim ligde şampiyon olmak. Şu son aylarda şampiyonluğu vermeyelim artık. Bakalım ikinci sezonda neler olacak, hangi kupaları kazanabileceğiz ve ikinci sezonun sonuna doğru simüle ediyorum. Haydi bakalım. Evet, ikinci sezonun sonundayız. Şimdi geldik abi, yine bir Şampiyonlar Ligi yok ya burada ama bu son aydaki 4 maçımızın 4'ünü de kazanmışız ligde. Sağ üstte baktığımda işler yine orta seviyeye gitmiş. Şimdi bir çıkıp bakacağım, idare eder gibiyiz. Haydi bakalım. Evet, ligde şampiyon oluyoruz. Sonunda ligde şampiyonuz. Bu sırada Carabao'yu da kazanmışız. Premier Lig'de 8 puan farkla şampiyonuz. En çok gol atan takımız, en az gol yiyen değiliz. Yediği gol biraz fazla tabii ama yediğimiz golden fazlasını da atmışız. Şampiyon olmuşuz. İlk hedefimiz tamam. Premier Lig şampiyonluğu tamam. Bu sırada Süper Kupayı da kazanmışız. 3. kupamız oldu. FA Cup'ı Wolverhampton kazanmış. Bu sırada Carabao'yu da kazanmıştık. 4 tane kupayı kazandık. Ama Şampiyonlar Ligi'nde yokuz abi. Bu sırada Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Benfica'ya elenmiş. Abi biz çeyrek finalde Fenerbahçe'ye elenmişiz. Yani Türk takımı tamam ama keşke buraya birlikte karşımıza çıkmasaydı. Penaltılarda Fenerbahçe geçmiş. Çeyrek finalde elenmişiz abi. Gol krallığına bakıyorum. Evet, Premier Lig gol kralı çıkarmışız bu sefer. Ligde işler iyi gitmiş dediğim gibi, hem de 7 gol fazla. Erling Haaland 27 golle zirvede. Asistlere baktığımızda da Palmer birinci sırada 14 asiste. Geçen sezonda yanlış hatırlamıyorsam 16 asiste Palmer olmuştu. 16 gol 16 asist yapmıştı. Üçüncü sırada Odegaard var. Gol yenmeye maçta yokuz. Bayağı yokuz hem de. Kalecimiz çok aşağıda. Bu sırada Ederson oynamış. 8 maçta 4 maçta gol yememiş. Ama Courtois'da sadece 3 maçta gol yememiş. Evet. Bir gol yeme sayımız biraz fazla. Şampiyonlar Ligi'nde bir gol kralı çıkarabildik mi? Şöyle bakalım. Yok, maalesef çıkaramamışız. Biraz aşağıda kalmışız. Biraz da ilerlesek daha güzel olabilirdi.
Önce bir takım yönetimi diyelim. Reytinglere bakalım. Haaland 92, Palmer 91, Odegaard 90. Foden hala 87. Bu sırada Messi 77'ye kadar düşmüş. Rafinha 91 olmuş. Hernandez 87. Bastoni 89. Gabriel 88. Abi Courtois 90, Ederson da 86 aynen. Güzel bir kadromuz var yani bence rating olarak. Abi oyun neden Yamal'la şöyle alalım abi. Dembele oynatmıyor bilmiyorum. Özellikle Yamal'ı niye oynatmıyor aslında. Salah yerine böyle yeni sezonda Yamal'la başlayabiliriz. Bence çok daha güzel olabilir. Şimdi takımımızın istatistiklerine bakalım. Erling Haaland birinci sırada 62 maça çıkmış. Palmer'da 63 maça çıkmış. Abi 38 gol 7 asist yapmış. 45 gole direkt etki etmiş. Geçen sezon 30'du mesela. Bayağı bir aslında verimini yükseltmiş denebilir. İkinci sırada Palmer var. O da 16'ya 16 idi. Bu sezon daha fazla gol atmış. 24'e 17. O da 41 gol etki etmiş. Üçüncü sırada Salah var. Ben biraz yedekleri aldım ama olsun, 19 gol 8 asist yapmış. Rafinha da 18 gol 9 asist yapmış. Abi Dembele hiç oynatmıyor oyun. Çok garip ama Dembele oynatmıyor. Sürekli bir Dembele oynatmıyor. İkinci sezondayız, yine Dembele oynatmamış. Aslında taktiğimizi biraz Dembele'yi oynatacak hale çevirebiliriz ama çok da istemiyorum. Yani Dembele oynar mantıklı mı bilemedim. Neler yapabiliriz ki abi, buradan kimi kesebiliriz? Kimseyi kesemeyiz. Belki Foden yerine şöyle Dembele'yi yazabilir miyiz? Gerçi Saka daha iyiymiş. Saka'yı şöyle bakalım aynen. Çok daha iyi. Bence buraya Saka'yı koyalım. Ama kadromuz bu sefer süper oldu. Evet, şimdi sezonun oyuncusunu gösteriyor. Buraları hiç göstermemiş daha önce. Bence Haaland olması lazım. Evet, Haaland. Ballon d'Or'u Haaland oluyor. Sezonun oyuncusu Haaland oluyor. Ve Ballon d'Or elinde Haaland'ın. Haaland'a yakıştı da yani. İşte biz de şapkamızla birlikte oradayız. Taktiğimiz Haaland üzerinde çok etkili oldu. Evet, ikinci sezon sonundayız. Premier Lig'de şampiyon olduk bu sezon. Süper Kupa diyelim buna yine. Süper Kupa'da şampiyon olduk. FA Cup'ta 6. turda elendik. Gerçi FA Cup'ı kazanmıştık. Şimdi EFL Cup'ı da kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finalde elendik. Şimdi Premier Lig'i bir kez kazandık. Bu kupa tamam. Abi Süper Kupayı da kazandık. Bu kupa da tamam. Zaten ilk sezon FA Cup'ı kazanmıştık. Bu kupayı da aldık. Bu da müzemizde var. EFL'de bu sezon kazandık. Ya bayağı bu kupa mücadelemiz oldu ama bir Şampiyonlar Ligi'ni alamadık. İkinci sezonu da bu sırada bitiriyorum. Evet, 3. ve son sezondayız. FC 25'in de son Rebuild'inin son sezonu. Yine burada bir Süper Kupa mücadelemiz var Wolverhampton'la. Yani biliyorsunuz biz Rebuild'leri 3 sezon yapıyoruz. Bu Rebuild'imizin son sezonu ve son Rebuild'imizin son sezonundayız artık. Bu Rebuild'den sonra FC 26'ya geçeceğiz. Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Yine şöyle ayın birine ben simüle etmek istiyorum. Ve 3. ve son sezonumuz Bakalım neler olacak. Şampiyonlar Ligi kaldı tek hedefimiz, gerçekleştiremediğimiz, başaramadığımız tek hedefimiz o kaldı. Ve ben 3. sezonda Şampiyonlar Ligi'ni kazanmayı hedefliyorum. Ve 3. sezonun sonuna simüle ediyorum. Haydi bakalım. Evet, 3. sezonun sonundayız. Yine bir Şampiyonlar Ligi yok. Maalesef bir Avrupa'da kupa kazanamıyoruz. İşte baktığımda işlere gitmemiş. Ama burada yarı finalde, aynen yarı finalde Atletico Madrid'e elenmişiz. Bir kupa maçı var ama yerel bir kupa. Maalesef Avrupa'da başarı sağlayamıyoruz. Hemen çıkıp lige bakmak istiyorum. Abi ligde ikinciyiz. Yine 9 puan farkla. Bu sırada Karabağ Kupası'nı kazanmışız. Liverpool 9 puan farkla şampiyon olmuş. Abi 3 maç yani yine çok fazla değil ama. Buraya bildiğimizde 2 kere Liverpool oldu. Bir kere biz olduk. İlk sezon gerçekten 3 puanla kaybettik son aylarda. Abi yine mi son aylarda acaba kaybettik ligi? Abi 3 puan buradan da çok buradan gibi değil. Başka var mı? Abi yine buradan puan buradan kaybetmişiz. Son 2-3 aya girdik mi abi bizde bir işler kesiliyor. Maalesef kaybediyoruz. Sonunu getiremiyoruz. Olsun. Yeni sezonda getiririz artık. Ama en çok gol atan takımımız 3. sıradaki Aston Villa 55 gol atmış. Biz 83 gol atmışız. Abi çok da fazla gol yemişiz. Biraz takımımız çok ofansif oynadığı için olmuş olabilir. Abi Süper Kupayı da kazanmışız. Yine bu kupayı ikinci kez kazanıyoruz. FA Cup'ı da kazanmışız. Ligin sonunda Crystal Palace'ı yendiğimiz kupa maçıymış. FA Cup'ı da yine kazanıyoruz. Galiba ikinci defa Karabao'yu da kazanmışız. Bir ligi kazansaymışız tamammış bu sezon yine yerel bütün kupaları kazanmışız. Şampiyonlar Ligi finaline bakar mısınız? Atletico Madrid Leipzig. Abi burada Leipzig Real Madrid'i yenmiş. Atletico Madrid de bizi yenmiş. Çeyrek finalde biz Milan'la karşılaşmışız. Son 6'da PSV'yi yenmişiz. Playoff'ta yine Fenerbahçe gelmiş karşımıza da. Bu sefer 5-0'lık net bir skorla geçmişiz. Hemen şuradan bir gol kralına bakalım derken Haaland yine götürmüş. 32 gol atmış. İkinci sırada Leeds United'dan bir oyuncu var. Haaland gerçekten gol kralı olmuş. Abi sadece Avrupa'da bir başarı sağlayamamışız. Yerelde mükemmel işler yapmış denebilir. Bir asist kralı çıkaramamışız. Tabii takım çok bölünmüş. Gollenmeyen maçı da bir kurtayla olmadı abi. Olsun. Hemen bir takımımıza bakalım şuradan. Kadro diyelim. Takım yönetimi diyelim. Haaland 93 olmuş. Burada Saka 88 olmuş abi. Saka'yı keşke şöyle mi oynatsaydık? Yamal'ın yerine oynayabilirmiş gerçi ama fazla bir şey değişir miydi bilmiyorum. Takımımızda 90'lar 91'ler havada uçuşuyor ama Şampiyonlar Ligi'nde hiçbir şey yapamadık. Bu sırada Messi de 71 olmuş. Ya düşmüş. Kadromuz son hali bu şekilde. Tamam desek de çok bir şey değişmeyecek. Bir de kadro merkezinden istatistiklere bakalım.
Kim kaçar gol atmış? Haaland 49 gol 4 asist. Palmer 25 gol 11 asist. Rafinha 21 gol 9 asist yapmış. Oyun yine Dembele hiç oynatmamış. Abi bu Dembele de bir takmış oyun. Dembele hiç oynatmamış. Ama Messi'yi bile 26 maçta oynatmış. Birlik adam ama Dembele oynatmamış. Belki de Dembele'den dolayı olduk. Dembele oynatsaydı kazanabilirdik. Ben bu videomuzu burada sona erdirmek istiyorum. FC 25'in son rebuild'ini de yaptık. Güle güle sana artık FC 25. Yeni videolarımız artık FC 26'da olacak. FC 26 yeni rebuild'ler gelecek. Çok özel rebuild'ler gelecek. Çok güzel düşüncelerim var. Belki video sayılarını, haftada attığım video sayılarını biraz çoğaltırım. Onları düşünüyorum. Tabii bu rebuild'lere gelen izlenmeyle alakalı bir şey, beğenmeyle alakalı bir şey. Bu videomuzun da burada sonuna geliyoruz. Daha fazlası için aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda FC 26 videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.